Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim.
Hoş geldiniz.
Biz neredeyiz? Hastanedeyiz. Almina bir türlü düzelmedi.
Yine.
Astımı daha çok arttı. Bayağı bir öksürük, sabah ateşi vardı. Okula göndermedim bugün. Şimdi acile geldik. Zaten ilaç kullanıyoruz. Yani hatta 2-3 haftadır zaten alerji şurupları da var. Ama ne yazık ki bir sonuç alamadık. Benim de bugün kontrolüm vardı. Ben bugün yine tekrardan doktora gittim. Bakalım MR sonucum daha çıkmadı. İnşallah çıkacak. İnşallah her şeyin hayırlısı diyorum. Bakalım, ben de bekliyorum. Boynum ve kolum gerçekten de çok ağrıyor. Kaç gündür. Dikkat de etmiyorum. Onun da farkındayım ama yapacak bir şey yok. Yani şimdi telefonum da çalıyor. Ben şimdi kapatayım videomu, tekrar devam edeyim. Evet, biz nereye geldik? Biz A101'e geldik. Hastaneden çıktık.
Hangisini ikisini?
Börek aldım. Böyle üçgen yufka aldım. Almişe yarın sabah Denizli Almişe şey yapacağım. Sigara böreği yapacağım okul için.
İkisini de mi alayım, bir tanesini mi alayım?
İkisini de mi al, bir tanesi. Bir tanesini alırsan daha mutlu olurum sanki.
İkisi 10 lira bak.
<laughs> Hastasın diye mi bu? Okula gitmedin, hastayım. Sana masraf yapmadım, 10 lira harcayabilir miyim diye mi soruyorsun?
Ben?
Hakkım bir tane.
Tamam.
Çünkü iki abin de var biliyorsun. O yüzden hakkı geçmeyelim lütfen. Tamam? Aferin benim kızıma.
Hangisini alayım?
İstediğini alabilirsin, sıkıntı yok. Biz de A101'i geziyoruz. Bakalım neler gelmiş. Hem onları size göstermek istiyorum. Yani yufka 13 liraydı.
Aa.
Şapkalar gelmiş.
Yağlık.
Yağdanlık. Bu ne kadarmış? Gözükmüyor. Yok, fiyatı gözükmüyor. Bu çok güzel bir şey ama. Şöyle bir yağdanlık gelmiş. Bir tane yağdanlığım var. Bir tane de aslında ihtiyacım var.
Aa. Bak sen bir tane bunu almış.
Evet, onu almışsınız ve kırılmıştı, hatırlıyor musun?
Anneler gününde.
Prens. Evet ama kırıldı anneciğim. Taşınırken kolinin içinde kırıldı ne yazık ki. Çıkarttık, hiç yoktu yani. Anneler günde almıştı almışlar. Deniz bana. Bakın şurada çok güzel borcamlar var.
Wow. Patlamış mısır şeysi.
Patlamış mısır şeysi var, kovası.
Şeysi. <laughs>
Erkekler için de bere var gördüğünüz gibi. Ve fiyatları eldivenler.
Kadınlar için de var.
Eldiven 14 lira. Fazla da seni bunaltmak istemiyorum. Kadın kapüşonlu.
Yok. 30 lira.
Kadife takım bu. Kadife takımı göremiyorum. Yok herhalde, kalmamış.
30 lira bu bereler.
<coughs> Şunlar kadife takım. 169 lira.
Aa, ayrıca böyle
Evet biliyorum. Bak. Bakın burada da çok güzel şey günlük defteri var.
Sulu.
Senin günlük defterin var. Almaya gerek var mı? Yok. Kitaplara bakmak güzel, daha mantıklı.
Ve şey demiş bir ablam, Almiş'in hiç oyuncağı yok.
Ah. Lisa.
Tabii ki de yok.
Lan.
Almiş'in kitap çağı artık, oyuncak çağı.
Anne bu çok güzelmiş.
Tabii ki de hani ben hiç oyuncak almıyorum uzun zamandır. 5-6 yaşından sonra hiç oyuncak almadık. Yalan yok. Ama bol bol kitap, boyama kitapları almaya çalışıyorum gücümün yettiğince. Ve Almiş gerçekten de bebeklerine çok mutlu oldu. 12.95 almış kitaplarda ve
Yok şunu baktım ben Lisa.
tuhaf şeyler var. Bunlar
Yani Blackpink yok yani Lisa.
bayağı da güzel kitaplar ama içeriğin ne varmış bu?
12 lira bu.
A'dan Z'ye resimli İngilizce sözlük. Bak bu da çok güzel. 12 diyor. Bu 24 lira herhalde.
A'dan Z'ye mi? Bakayım A'dan Z.
Çok güzel kitaplar var şöyle.
Evet, yeter ki okumak istesin bu kız.
Bakın. Kesinlikle. Bakın tuhaf şeyler. Bilmiyorum anne. Bunu aslında abim bunları beğenebilir belki. Bunları bak göstermek lazım, almak lazım o tuhaf şeylerden. Kitabın adı Tuhaf Şeyler. Ve biz şimdi çıkıyoruz artık, kasaya doğru gidiyoruz. Evet, biz çıktık marketten. Almiş Hanım çikolata seçimini yaptı. <laughs> Gidiyoruz evimize doğru. Yarın ben bunlara sigara böreği saracağım sabah okula. İkisine de Deniz'de götürüyor bir şeyler. Almiş de götürüyor. Onlar ne istiyorsa o günle, ertesi günle beslenme olarak onu hazırlıyorum. Sabah kahvaltılarında da onu veriyorum. Yani yarın menüde onların sigara böreği var. Ay, gidiyoruz evimize doğru. Hava serinledi bayağı.
Aa. Bence.
İki hastaneden sonra şimdi tekrar gidiyoruz. Bilmiyorum, benim işlerim karman çorman vallahi. Ben bu hafta bütün <laughs> doktorlara gittim. Hepsinin sonuçlarını bekliyorum. Daha MR sonucum çıkmadı. Baya baya ben kendimi çok şey yapmışım. Sesim bile gitti. O farklı, o enfeksiyondan kaynaklı. Boğaz enfeksiyonu. Boynum ve yani kolum gerçekten de anlatamam. Geçen seneki ağrının aynısını yaşıyorum. Yani o ameliyat sürecinden önceki ağrı aynısı. Doktorum şey dedi bana, dikkat etmiyorsan o ağrın kronikleşebilir dedi. O zaman da seni hani daha ameliyat olma şansım yok. Zaten ol deseler de olamam ben. Çünkü çok zor bir ameliyattı. Gerçekten de çok zor bir süreç. Bir aylık bir süreç atlattım. Ve Allah kimseye yaşatmasın. Hani iyi oldum çok şükür ama şu anda yine dikkat etmiyorum. Ben gerçekten edemiyorum ne yazık ki. Etmek lazım. İşte hem de kilo da almamak lazım.
Hayır sen kaç?
Hem de çok böyle ağır işlere girmemek lazım ama mecburen yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyorum. Yani tekrar bir boyunluk, yani sonuçları da göreyim dedi. Of, bilmiyorum ne olacak. Algolojiye de gidersem orada da sinirlere yine vuruluyor. Onu da biliyorum.
Bilmiyorum. Eşimi de tekrar algolojiye gönderdiler. Sinirlere işte girilmesi için ama o da gitmiyor. O da korkuyor açıkçası. O sinirleri de değil, hani şey yaparsa o da tehlikeli. Bilmiyorum, o hala kuşakla geziniyor ama çok şükür daha iyi. İşte raporlu ilaçları yenilendi. Farklı bir ilaç verildi. Daha ağır bir ilaç kullanmaya başladı. O da ameliyatlı sonuçta 2018'den bu yana. İnşallah şu
Saat
saat 3'e geliyor anneciğim.
baksana bir.
Bakalım. Evet 3 oluyor.
3 mü?
Aha, ben şimdi senin eve geliyorduk şimdi. Seninle birlikte okuldan.
Kaç geçiyor?
2:52.
He.
<laughs> Yani böyle olup bitenler. Yapacak bir şeyimiz yok. Yeter ki sağlık olsun. Yani inşallah işe başlar da daha rahat eder diye düşünüyorum. Çünkü işi ağır. Dün biliyorsunuz plastikleri, dün değil evvelsi gün, 2 gün önce plastikleri hallettik. İyi günler Mustafa abi. Yani yapacak bir şey yok. Oh. Onları götürdük. Fazla da yani biriktiriyoruz ama fazla da çok böyle öteki.
Anne anahtarı versene.
Bir de şey var. Sıkıntı ne? Evet. Ay. Plastik çok bulamıyorum. Çok alınıyor. Hemen bitiyor yani. Nereye? Şuraya 5 dakikalık plastik koyuluyor. Ben görüyorum. İniyorum aşağıya almaya. İşte Suriyelisi, Iraklısı normal insanlar. Artık buna çok yeltendi. Hani eskisi gibi çok plastik bulamıyorum. Herkes biriktiriyor. Ve Allah razı olsun bazı komşularım bana biriktiriyorlar. Yani ne yapalım? Herkes kendi kısmetini yer. Tabii tek plastik değil. Dün yine bir kırma iş vardı. Eşim oraya gitti. Kırdı. Yani orası. Yani işi olana kadar koşuşturmacaya devam. İnşallah işi oturur. Hani ben de tabii ki de devam edeceğim. Hiçbir zaman bırakmam hiçbir şey peşini. Yeter ki sağlık olsun. Evet, şimdi çamaşırlarımı asacağım. Hava güzel, güneşli ama soğuk. Ondan sonra mutfağa girişeceğim.
Bu arada da çok güzel böyle dışarıdan yemek kokuları da geliyor. Mis gibi. Sanki ızgara yapılıyor gibi bir koku var dışarıda. Tabii yanlış yani. Doğru alarm ya. Ben burnuma güvenirim yani. <laughs> Hastanelerden geldik. Çok şükür. Ay neydi bu ya? Hiç var ya. Çocukların hastalıkları bitmiyor bu sene. Tam iyileştiriyorum, okula gönderiyorum. Tekrar hastalık. Şu işimin iş kıyafeti. İşte inşaata gittiği zaman giyiniyor. Yani pis değil. Onu ayrı yıkadım ben. İki yıkamalık var burada. Fazla dolduramıyorum. Makine hemen lastiği atıyor fazla doldurunca. Yağmurluydu hava. İçeriye asmıştım ama sonra tekrar bunların hepsini dışarıya aldım. Şimdi burada asabilirim bunu. Bu da Almiş'imin güzel kazığı.
Çamaşırları astım ben. Vallahi bir bardak süt doldurdum kendime. Yani ben akşama balık kızartacağım Allah'ın izniyle. Ya hep bu haftalarda, yani 2-3 haftadır çocuklar sürekli doktorlarda, bitmeyen bir hastalık var. Biliyorsunuz göze gitmem gerekiyor ve yani inanır mısınız? Ya dişten de sıkıntılarım var. <laughs> Dişe de mesela yani her gün düzenli fırçalarım ederim ama çok korkuyorum dişiden. Ve <laughs> şimdi fark ettim ki yok, hiç almaya çalışıyordum gözden randevu. Şimdi ondan da çok korkuyorum yani. En son işte gittiğim doktorum, yani yazın sonunda gittiğim doktorum bana ameliyat demişti. İşte şu gözümde benim sıkıntı var. %38 kadar görüyor. İçinde böyle bir şey oluşmuş. Ancak bu şey değil, nasıl diyeyim? Yaşlarda görülen, yaşlar demeyeyim de şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Katarakt hani biraz da ileri yaşlarda görülüyor ya. O değil ama onun gibi bir tabaka oluşmuş gözün, yani şu anda gözükmüyor ama o tabaka duruyor. Tekrar bir gitmiştim geçen ay biliyorsunuz. 15 gün damlanı kullan, hemen gel. Karar verelim ona göre ne yapacağımıza dendi. Ama ben biraz daha bekleyeceğim. Yani hani herkes kim ne derse desin. Dişçiden ben ta uzun seneler önce randevu almıştım ve dişçinin kapısının önünden eşimden kavga ede ede geri dönmüştüm. Girmeyeceğim dedim. Yani öyle bir korkularım var. Şimdi gözden çok korkuyorum. Tekrar ameliyat derse ya iyileşmediyse ya sıkıntı olursa o ameliyatı dese bile ben yine erteleyeceğim sanırım. Gerçekten de korkuyorum. Yani şimdi siz bana diyeceksiniz ki ne olacak yani 5 dakikalık bir şey, 10 dakikalık bir şey belki de. Belki de 20 dakikalık bir hani yapılacak bir şey, bayıltmadan yapılıyor. Belki de sadece bir temizlenecek ama ben onu şu anda o psikolojide değilim. Ve bugün bu hafta beyin cerrahı, ondan sonracıma işte geçen hafta dahiliye vesaire hepsinin sonuçlarını bekliyorum. Daha gitmedim. Onlara da gideceğim önümüzdeki hafta. Haftaya çarşamba günü randevumu almam lazım. O zamana kadar sonuçlarım çıkıyor. Yani böyle.
Randevu alabilirsem hepsine direkt gideceğim. Ama gözü hala da erteliyorum. Şimdi dedi ki gözden randevu almaya çalışalım mı falan. Ben bakıyorum diyorum her gün. Ama bu ara hiç bakmıyorum. Ben bir tek hani şekerden olabilir dedik doktorum. Şeker biliyorsunuz yüksek çıktı bende. Gözdeki sıkıntı. Onun için gideceğim. Ve diyorum hani dahiliyede artık ne tedavisi veriyorsa kabulümdür. Ne deniliyorsa ona göre gerçekten de hani fazla yediklerimin şeyi günde bir öğüne indirdim. Hani yediğim o videolarda o günü bir kere yiyorumdur ya da ondan sonrası çorbadır. Yememeye dikkat ediyorum ve 4-5 kilo verdim. Kilo verdim 4-5 kilo. Belki fark ediyorsunuzdur 2 hafta önceki videoyla şimdiki videoyu bilemiyorum. Benim de burnum tıkandı. Yine boğazlarım bayağı böyle şey yapıyor, yanıyor, yanma. Tuzlu gargara yaptım sabah. <clears throat> İşte Almiş Hanım uyuyor. Ne yapalım? Yeter ki sağlık olsun, geldik. Yatırdım onu. Ay. Duş aldırdım, yatırdım. Ondan sonra da uyuyor biraz. Uyusun, dinlensin vücutu. İşte ise şurupları, ikinci şişe şuruplarına başlayacağız. Fayda ver, ya güzel öksürüğünü gönderdim. Öksürüğü zaten benim için 2-3 günlük bir sıkıntı oluyor. Ondan sonrası gidiyor ama tabii ki de yazık günah hani. Deniz tuzu dermiş. Onu da alacağım bugün. Onu da halledeceğim Allah'ın izniyle. Yani böyle. Ben de biliyorsunuz geçen sene, yani yine aynı şeyleri söylememe gerek yok. Boyun fıtığı ameliyatı olmuştum ve bana yapay kıkırdak takılmıştı. 7 tane fıtık vardı. Onlar temizlendi. Ancak bir aydır stresten de olabiliyor biliyorsunuz bunlar. Üzüntü, stres. Sol kolum ve boynum yine yattığımda o kadar canım acıyor ki hani yatağa girdiğimde. Gündüz anlamıyorum. Sıcağı sıcağına işte. İlaçlar kullanıyorum. Yine aynı ilacıma geri döndüm. İşte yazdırdım ben. Normalde o raporluydu. Raporum bitmişti ve 3-4 aydır hiç kullanmıyordum ben o ilacı. O ilaç bir de kilo yapıyor. Yemek yediriyor gerçekten de kortizonlu bir ilaç ama insanı gün içinde kuş gibi hissediyorsunuz. Ama yatağa yatınca hani gece diyorum yatarken tekrar içmeyeyim. Çok böyle sızılarım, ağrılarım oluyor gerçekten de. İnşallah büyük bir sıkıntı yoktur. O da mesela desek hani algoloji vesaire, ondan da çok korkuyorum. Doktorum dedi ki dikkat etmiyorsan ki eğer dedi o ağrın orada kronikleşir ve orada bir sıkıntı vardır dedi. MR istedi. Ben randevu alacağım. Hepsini göstereceğim Allah'ın izniyle. İnşallah göstereceğim. <laughs> Bilmiyorum, şu anda boğazlarımda baya baya bir sıkıntı var.
Eşime de diyorum, işte eşim beli biraz daha iyi oldu işte. Fazla zorlamaması gerekiyor ama mecburen iş olduğunda gidiyor. Öyle şeyimiz yok yani. Öyle bir lüksümüz yok. Ve hemen belini etki ediyor ve doktoru işte algolojiye yönlendirdi. Sinirlere iğne, yani iğne dediğimizde şöyle bu boyutta iğneler sinirlere ulaşıp o da bazen riskli olabiliyormuş. Onu da cesaret edip de yaptıramadık. Geçen sene yaptırılmıştı, o açılıyor böyle bir dikişlik, iki dikişlik, yani açılma oluyor bazen. Bazen direkt iğneyle giriş oluyor. Sadece onların şeyleri oluyor. Bakalım bu sene eğer ki karar verirse, ben dedim hani işe başlamadan önce istersen dedim bunu da dedim yaptıralım. Hani sinirler tehlikeli dedi Emine dedi. Tedirginim biraz da dedi. İyi dedim, bekleyelim. Zayıflamaya çalışıyor da. Doktorumuz zayıflamasını önerdi. Yüzmeyi önerdi. Yüzme yazın. Ne yazık ki şu anda işe girerse belki hani diyorum bir halk yüzme şeyi, halka açık yüzme yeri falan varsa yüzme havuzu. Onu araştırırız. Çünkü bizim Samsun'da çocuklara ücretsiz yüzme kursları var ve çok. Almış 4 aylık yüzme kursu kazanmıştı bedava, ücretsiz. Ancak ben götürmedim. Kış olduğu için ve kapım çalıyor. Ben şimdi bakayım şu kapıma. Evet, ne olmuş olabilir? Fatura geldi. Doğalgaz faturası. <laughs> Ay çok şey yapmış ya, zam gelmiş sanırım. Baya baya yüksek miktarla. Aslında yakmaya başlamadık sayılır. Akşamları 2 saat yakıyoruz. Evi ısıtıyorum o kadar. Gündüzleri hiç yakmıyorum ben. Anlamadım gitti. Hani, ama komşulara da aynı gelmiş. Karşı komşuma da aynı gelmiş. O yüzden de yapacak bir şey yok. Üstümü değiştim. Bir daha dedim üstümü bitireyim. Çok azıcık kalmıştı. Yani böyle olup bitenler. İnşallah haftaya sonuçlarımı göstereceğim. Hepsini inşallah güzel sonuçlar alırım. İnşallah sıkıntılı bir şeyler yaşamam. Stres yapmamaya çalışıyorum. Yani böyle. Ben şimdi balığımı temizlemeye geçeyim. Yine videomu devam ettiririm canlarım. Görüşürüz. Mis gibi balığım kızarıyor. Kuru fasulyem var. Pilavım var. Dün yapmıştım kuru fasulye bile pilavı. Balıklar da Costal'dan geldi. Emine gönderdi. Allah razı olsun Emoş'tan da. Menümüz böyle bugün. Kuru fasulye, pilav, balık, salata, turşu.
Bakın soframa salatamı yaptım. Soğan. Balıklarım kızardı. Balıklarım bu kadardı. Evet, Murat Bey de karşımda duruyor. <laughs> Acıkmış çok. Evet, sofrayı hazırladım sonunda. Evet, helva kavuruyorum. Balığın üstüne ne gider? Helva gider mis gibi. Un helvası azıcık bir şey. Yani 3-4 kepçe kadar un ekledim. Bir güzel yağ ile. Zeytinyağı, sana yağı hepsi margarin diyorum, sana yağ demeyeyim, margarin. Ondan sonra tereyağı az bir şey. Üçünü beraber karman çorman yaptım. Mis gibi kavruluyor. Yanında da süt var. Sütü de biraz ısıttım. Şekerini ekledim. Karıştırdım. Şimdi üzerine ekleyeceğim. Mis gibi bir helva olacak inşallah. Sanırım kavrulması da yeter. Rengi açılacak zaten su ekleyince ama korkuyorum da dibini yakmaktan. Vallahi yarım saattir de karıştırıyorum. Azıcık bir un ama mecburen karıştırılıyor. Haydi bakalım şimdi yavaş yavaş helvasını da, ay suyunu da helvasını diyorum, sütünü de dökeyim. Evet, sütümü de ekleyeyim. Şu helvaya bayılıyorum. İyicene karıştırmak lazım. Şimdi olduktan sonra ben sizinle yine tekrar buluşacağım. Şimdi kapatayım rahat gene kavur. Şunu güzelce karıştırayım topaklanmasın diye. Evet, helvamızın kıvamı biraz daha oldu. Birazcık daha karıştırmaya devam edeceğim ben. Tek elimle olmuyor. O yüzden telefonumu bırakacağım. Evet, helvalarımız hazırdır. Vallahi bir 40 dakikamı aldı ama çıkanlar bunlar. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara versin. Balığın üstüne helva gider. Bir de şey derler mesela, hiç onu anlayamam pek. Hani ölümüz olduğu zaman işte helva kavrulur. O bilmiyorum hani batıl mıdır? Hani gerçekten de hiçbir bilgim yok ama hani insanlar acı çekerken bilmiyorum hani helva kavurmak nereden akıllarına geldi. Onu da bilmiyorum gerçekten de. Onun hakkında hiçbir bilgim yok ve bilmediğim bir bilgi hakkında da konuşamam. Ama hani biraz şey, biz de yapıyoruz sonuçta. Helva da kavuruyoruz, işte kandillerde de helva kavuruyoruz. Ama ben bugün bunu tatlı niyetine kavurdum. Çocuklar da çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Şöyle 5 tabak. Hoşça kalın canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizimle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz sizlere. Allah razı olsun. Hayırlı, huzurlu akşamlar, günler diliyorum.